Hoş geldiniz. Öncelikle hocalarımızın aslında sunumlarıyla kesişen tarafları var konu gereği. Konumuz gereği pornografiyi bugünkü haliyle anlamak önemli ilk olarak. O yüzden temel bir tanım yapacak olursak iletişim kaynakları kullanılarak üretiminde ve tüketiminde cinsel uyaran, cinsel uyarımı hedefleyen tüm materyalleri biz pornografi diyoruz. Bunlar ses de olabilir, video da olabilir, metin de olabilir, mesaj da olabilir, herhangi bir görüntü de olabilir. Burada üretiminde ve tüketiminde vurgusunu yapmamızın sebebi herhangi bir fotoğraf cinsel uyarım amacıyla atılmış olmayabilir. Ancak bunu tüketen kişi bunu cinsel uyarım için kullanılır. Biz buna da pornografi diyoruz. Şimdi pornografi bugünkü haliyle ilk olarak sinema ve dergiyle başladı. Daha sonrasında D V D'ler ve disketlerle evlere girdi. Tabii bu ana kadar yine pornografiye erişim bir miktar zahmetli. Ancak iki binli yıllar itibariyle popülerleşti ve iki bin dokuz itibariyle de Pornhub adlı sitenin mobil versiyonunun kurulmasıyla dünyanın her yerinden emek ve enerji harcanmadan pornografi erişebilir hale geldi. Şu anda da çok ufak parmak hareketleriyle ister isteyerek ister istemeyerek pornografiyle karşılaşıyoruz. Peki pornografiyle çocukların ve gençlerin karşılaşma yaşı nedir? Şimdi çocukların on üç yaşına kadar pornografiyle karşılaştığını gösteriyor araştırmalar. Bazıları yedi yaşında bile pornografiyle karşılaşabiliyor. Ortalama yaş ise on iki. Yapılan bir çalışmaya göre ergenlerin, ebeveynlerin yüzde yetmiş beşi çocuklarının pornografi görmediğini düşünürken, hiç görmediğini düşünürken bu çocukların yüzde elli üçü pornografi gördüğünü söylüyor. Peki bu çocuklar pornografiye nasıl maruz kalıyor? Nasıl karşılarına çıkıyor? Onu da görmüş olalım. Şimdi bir kere internetin, internetin erişimi başlı başına bir pornografiye erişim için risk. E, beraberinde internetin erişimiyle birlikte ebeveyn kontrolü de denetimi de olmayınca pornografiyle karşılaşmak kaçınılmaz oluyor. Merak ve bilgi arayışı gençlerde ve çocuklarda çok. E, çünkü cinsellik gizemli bir alan, egzotik bir alan. Bu sebeple merak uyanıyor ve öğrenmek istiyor. Beraberinde arkadaş çevresi, bu çocuğun okulunda olur, mahallesinde olur, gittiği kursta olur, herhangi bir etkinliğe katılır, orada karşılaşır. Arkadaşlarından birinin pornografiyi izliyor, biliyor, bulunduruyor olması bir virüs gibi çocuklar arasında yayılıyor. Çünkü bunu gösteren çocuk için de bir kabul görme, dikkat çekme aracı pornografi. Beraberinde reklamlar ve oyunlar sebebiyle pornografiye çocuklar maruz kalıyor. Şimdi size Türkiye'den bazı reklamlar göstereceğim. Burada bir bahis sitesinin, Türkiye'de faaliyet gösteren bir bahis, bahis sitesinin reklamlarını görüyoruz. Üst tarafta gördüğünüz iki kişi pornografi oyuncusu ve bunlar çocukların karşısına, gençlerin karşısına internet sitelerinde çıkıyor. Beraberinde alt tarafta Türkiye'de en çok izlenen dijital yayıncılardan birisinin yine pornografi yıldızının bir videosunu, YouTube'dan bir videosunu izlediğini görüyoruz. Yine bu yayıncılar çocuklar ve gençler tarafından çok izleniyor. Oyunlara geçelim. Oyunlarda da burada en çok pornografi kategorisi olarak aranan oyunlar, o oyunların listesi ve oyunlardaki karakterlerin listesi var. Gördüğünüz gibi en başta Fortnite, Overwatch ve Minecraft geliyor. Beraberinde bu oyunlardaki karakterlerin en çok hangisi aranmış o gösteriyor. Neden oyunlardan bahsediyoruz? Çünkü oyunlardaki karakterler pornografik olarak çiziliyor, inşa ediliyor. Bu sebeple bunu gören gençler, çocuklar bu oyun karakterlerini ve oyun kategorilerini aynı zamanda pornografi sitelerinde arıyorlar ve bu karakterlerin, bu oyunların pornografileri de üretiliyor. Şimdi size bazı karakterlerin çizimlerini göstereceğim. Bu çizimler tamamen klasik çizimler, ancak oyunlardaki görüntüler, ancak bunlar çok daha abartılarak, çok daha değiştirilerek pornografik olarak bu karakterler inşa ediliyor. Bunlar ilk dört kategoride aranan oyun karakterleri, pornografik oyun, pornografi sitelerinde aranan oyun karakterleri. Şimdi oyun, reklam, arkadaş etkisi dedik. Çocuklar birçok sebep yüzünden pornografiye maruz kalıyor. Peki pornografiye maruz kalmanın etkisi ne olabilir? Buna bakalım. Şimdi çocuklarda pornografiye maruz kalmanın, gençlerde pornografiye maruz kalmanın etkisi anksiyete, depresyon, düşük benlik algısı, gerçekçi olmayan cinsel beklentiler, beden ve cinsel performans hakkında olumsuz düşünceler, cinselliği agresif ve şiddet içerikli bir şekilde algılama, cinsel içerikli materyallere karşı duyarsızlaşma, genç erkeklerde kadınlara karşı cinsel obje, obje olarak bakma, saldırgan davranışlar, pornografi, mastürbasyon ve orgazm bağımlılığı. Şimdi çocukların ve gençlerin hayatlarında malum stres oluyor. Bir kere ergen olmak başlı başına bir stres unsuru. Okulunda problem oluyor, ailesinde problem oluyor, arkadaşıyla bir problem yaşıyor ve mevcut konjonktürde çocuk bu stresi bastırmak için pornografiyle tanışınca artık pornografiyi bir araç haline dönüştürüyor. Yani her streslendiğinde, her kaygılandığında bu stres ve kaygıyla baş etmek amaçlı pornografi izliyor. Eğer bu da mastürbasyonla birleşiyorsa kısa sürede hazza ulaşıyor ve neticesinde bağımlılık oluşuyor. Bu bağımlılığın oluşma sebebi de cinselliğin, pornografinin, mastürbasyonun, haz almanın salgılattığı kimyasallar, genellikle dopamin, serotonin, endorfin gibi kimyasallara bağımlılık sebebiyle ortaya çıkabiliyor. Peki pornografi bağımlılığının etkileri ne olabiliyor? Beyin kimyasında bozulmaya sebep oluyor. Yine ruhsal bozuklukları ortaya çıkartıyor ve kişi yalnızlaşıyor. Neticede çocuk ergen kimlik oluşturma ve kabul görme aşamasında, bağımsızlığını ilan etme aşamasında bir muhatap bulamayınca, ailesiyle konuşamayınca ve cinsellik konusunda da bilgi edinemeyince pornografiye başvuruyor ki pornografi bilgi edinmek için, yani cinselliği öğrenmek için, karşı cinsin bedenini, kendi bedenini öğrenmek için çok zararlı bir şey. Çünkü pornografideki roller, beklentiler, istekler, sözler, davranışlar tamamen zehirli. Gerçekçi olmayan bir cinsel tasvir bulunuyor pornografilerde. Peki pornografiyle karşılaşmada sosyal medyanın rolüne bakalım. Şimdi birçok sosyal medya var ancak bazı öne çıkanları ben koydum.
Telegram. Telegram'ın güçlü şifreleme özelliği var ve büyük gruplar oluşturulabiliyor. Bu büyük gruplar aracılığıyla da pornografi inanılmaz bir şekilde yaygınlaşıyor. Yani bir milyara yakın kullanıcısı var Telegram'ın, aktif kullanıcısı ve bildirilen açık içerik yüzdesi yüzde yirmi, yaklaşık otuz bin çocuk istismarı vakası, yani çocuk pornosu vakası var. Ancak bunlar bildirilen vakalar. Daha çok bunlar özel, e, gizli gruplar olduğu için bu gruplara erişim için işte resepsiyon grupları veyahut fragman grupları, belli sizden talep edilen bazı istekleri yerine getirdikten sonra alınan gruplar var. Ve bu bildi-, bildirilen çocuk pornografisi vakalarının sadece yüzde altmışı işleniyor ve kaldırılması da ortalama kırk sekiz saat sürüyor. Twitter son zamanda da cinsel içeriğe izin verdiğini açıkladı. E, yaklaşık iki yüz otuz sekiz milyon kullanıcısı var. Rapora göre, e, günlük yaklaşık beş yüz bin cinsel içerikli tweet paylaşılıyor Twitter'da. Ve İngiltere'de, yani ufak bir ülkenin örneği olsun diye koydum. İngiltere'de on beş milyon Twitter kullanıcısı var. Bunların bir milyondan fazlası on sekiz yaşının altında. Aynı zamanda Twitter'da da yeterli şey, e, yeterli denetim yok. Ve Twitter'da kişiler artık kendi pornografilerini paylaşıyorlar. Ve erişim artık çok kolay. Beraberinde Facebook ve Instagram'a bakabiliriz. Facebook'un günlük iki milyar kullanıcısı, Instagram'ın ise bir milyar kullanıcısı var. Facebook'ta bildirilen açık içerik yüzdesi yüzde yirmi beş, e, Instagram'da ise yüzde yirmi iki. Facebook'ta yıllık yaklaşık altmış bin, Instagram'da ise elli beş bin çocuk pornosu vakası bulunuyor. Yine bunlar bildirilen vakalar, bildirilmeyenler de var. E, yine ülkemizde de yakın geçmişte bir iki ay önce zannediyorum erişim engeli geldi OnlyFans. iki bin yirmi dört itibariyle yaklaşık iki yüz on milyon kayıtlı kullanıcısı var. iki nokta bir milyon içerik oluşturucuya sahip. Bunlar abonelik ücreti alıyorlar, içerik oluşturucular ve üyeler de bu kişilere belli ücretler ödeyerek abone oluyorlar. Türkiye'de de e, bu konuda OnlyFans yayıncıları epey bir artış gösteriyor. Çünkü buradan gelir elde ediyorlar ve yaklaşık aylık yüz bin dolara kadar kazanabiliyorlar. Pornografik, kendi pornografik içeriklerini paylaşarak. Tabii bu sosyal medya platformlarının yanında TikTok, Reddit gibi çeşitli platformlar da var. Bunlarda da pornografi kullanımı oldukça yaygın. Ancak buraya temel bazı sosyal medya platformlarını ekledik. Peki mahremiyet ihlalleri ve riskler ne oluyor pornografi siteleri kaynaklı? Kişisel bilgi toplama ve istismarı, kimlik hırsızlığı ve siber zorbalık, içeriklerin yayılması, dijital ayak izi, sosyal ve hukuki sorunlar, deepfake, İfşa, intikam ve röntgenci pornosu dediğimiz pornolar. Bu kısımlara değinecek olursak yine bir araştırmaya göre yirmi iki bin dört yüz seksen dört porno sitesi üzerinde yapılan analizde sitelerin yüzde doksan üçünün kullanıcı verilerini üçüncü taraflara sızdırıldığı bulunmuştur. Bu sitelerin yalnızca yüzde on yedisinin politikası kullanıcılar tarafından net anlaşılabilir. Yine, e, merkeziyetsiz ağlarda çocuk pornografisi paylaşımını inceleyen bir çalışma, kullanıcıların yüzde doksanından fazlası Tor gibi anonim, anonimleştirici ağlar kullanmasına rağmen I P adresleri zaman zaman açığa çıkmakta. Yine iki bin on sekizde kırk beş milyon çocuk istismarı materyali, yani çocuk pornosu materyali, iki bin on dokuzda da altmış dokuz virgül bir milyon çocuk pornosu materyali bildirilmiş. Ve deepfake ile alakalı, deepfake dediğimiz şey internette bulunan çeşitli görüntülerin yapay zeka aracılığıyla pornografiye çevrildi veya herhangi başka bir video çevrildi bir teknoloji. E, yine kırk popüler web sitesinde yüz kırk üç bin videonun dört virgül iki milyar izlendiği bulunmuş. Araştırmacılar iki bin on dokuzda on dört binden fazla deepfake videosunu analiz etti. Bunların yüzde doksan altının pornografik olduğunu buldu. Temelde mahremiyet ihlalleri de bu şekilde. Buradan sonrasında herhangi bir şey yok. Fakat burada dikkat çekmemiz gereken şey bu pornografik içeriklerin, yani s-, sayılarda da gördüğümüz gibi veya sosyal medya içeriklerinde de gördüğümüz gibi pornografik içeriklere herhangi bir çaba sarf etmeden artık karşımıza çıkıyor, maruz kalıyoruz. Bu sebeple çocukları ve gençleri bundan muhafaza etmenin önemli olduğunu aslında işaret etmek istedim. Sabrınız için teşekkür ediyorum.